S S Icardi! S S doğru yepyeni bir süper kupaya doğru gelin gençler. Beşiktaş mı Galatasaray mı? Karşımda sevgili Zıtmır var. Ahmetciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gençler gerçek maçın skoru ne olur? Yorumlara yazın. Ben Galatasaray oynuyorum. Sevgili Ahmet de Beşiktaş oynuyor. Haydi cimbom haydi cimbom haydi. Bu arada yeni transferlerimiz Michy Batshuayi ve Jelert var. Jelert. Elias. Hadi bakalım. Mücadele başlıyor. Allah Allah, süper bir like bekliyorum sizden.
Baştan anlatayım.
Yorum yazmayı unutmayın. Hop hop hop, nereye gittim acaba? Hop nereye gittim acaba? Mertens. Verdi pasını şimdi.
Ya buraya.
Fake'ini yaptı. Of Ziyech sen başka bir şeysin ya. Kandırdım. Hocam! Öldüm ya.
<laughs> Zaydinov.
Zaynutdinov. Of ne ayak koydum. Lan işte şu olmasın. Güzel. Lan!
Abicim niye?
Ama benimkiler gol istiyor. Benimkiler gol istiyor, gol. Ya gol yiyeceğim ya. Ya yok.
Yok böyle bir şey.
Immobile.
Yok böyle bir şey gençler.
Golü.
Benim takım resmen gol yemek istedi ya. Bu bir şaka olabilir mi?
Evet, senin silahınla seni vurdum.
Aa! Ya bu bir şaka mı ya?
Tamam gel. Al bakayım.
Ne o? O ne?
Ziyech attı onu Ziyech. Bak dikkat.
O ne?
Bu bu. Bak bu şu. Hayır! Daha dakika bir direkt istemiyorum ya. Ya yeter direkt ya.
Evet.
Ben direkt görmek istemiyor e.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Seviyor e, sevmiyor e. Sen beni anlıyor e. Direkt gör.
O ne yapıyor lan? Hocam sarı kart. Aha faul var orada.
Zaten var ya, üçüncü pası yapsanız şaşırırdım. Barış Alper. Barış iyi çevirdi. Barış devamını getiremedi. Ya Barış'ın devamını getirememe gibi. Aha. Of.
Ne yapıyor?
İzleyin dikkat. Hocam engelledi hocam.
Aa.
Hocam dayı. Aha. Ya oğlum bu ne ya?
Oo, kendi kendine yapıyor, ben bir şey yapmıyorum.
Hocam dayıyı engelledi ya. Aha. Oğlum bot mu oynuyor, ne yapıyor anlamadım ki.
Aha Allah canıma.
Vallahi benimkiler yerde sürünüyor. Evet Galatasaray'ın
Galatasaray çok kötü.
bitmiş. Güzel.
Immobile.
Yapma Barış, yapma Barış. Hocam ya, ya yiyeceğiz ya golü. Bir gol daha yiyeceğiz, o belli yani. Gördüm onu. Ziyech güzel, Abdülkerim.
Aa.
Hadi toparlanın. Hadi toparlanın çocuklar. Icardi.
Icardi.
Icardi ortalığı Icardi köşe vuruşunda gol nasıl atılır? otuz iki bin beş yüz like gelsin please. Geçmiş olsun diyelim mi?
Nasıl? Nasıl?
O yere sekmeyecekti o. O yere o yere nasıl oldu sekti?
Babidi.
Mert. Adam durduğu yerden savunma yapıyor gençler ya. Bizimkiler de uyuyorlar. Aman Muslera aferin.
Oy.
Evet Galatasaray sıkıntılı anlar yaşıyor şu dakikalarda. Barış şimdi. Barış şimdi gördü, verdi pasını. Şöyle bir ara pası düşündük. Yok aga ya. yüzde yüz geçiyor dediğim paslar bunlar.
Galatasaray kötü kötü.
Hadi şu momentum şans melekleri yani onun Türkçesi. Bize gelsinler please. Semih gidiyor. Semih gidiyor. Al.
Ayak koymuyorsunuz çocuklar. Ayak sokar mısınız şu adama? Evet, Muslera'da top.
Allah neler yapıyoruz. Çok rahatız.
Şutumuz yok, şutumuz.
<chuckles> Çok rahatız. Aha.
Icardi. Icardi.
Şuradan keserim ben onu.
Icardi. Bir gol atsa ortalığı.
Şuradan keserim ben onu.
Icardi. Yeşil vuruyor Icardi, ne oldu sana? Köşe vuruşu yeter artık, gol gelsin please ya.
Çok rahat, çok profesyonel.
Hadi. Yok, bu da kısa oldu. Haydi çocuklar haydi. Aha bu gol.
Ya buraya niye bir tane adam? Aa gitti tamam. Ola.
Ha!
<chuckles>
Ya vallahi gol dedim ya. Koley. Çocuklar dikkat edin. Baskı biraz Svensson. Muslera çıkmasın please.
Muslera her topu tuttu.
Güzel. Hadi çocuklar.
Hı.
Çok güzel be. Geçmiş olsun. Icardi koş biraz.
Ya.
Şu totonu kaldır, şu totonu.
Allah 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 Allah. Necip. Necip. Necip.
Ya Icardi yeter. Lan ne kadar kötü vuruyorsun ya. Hadi Jelert yeni transfer. Bir şeyler yap. Aha. O, şurada güzel bir boşluk var.
Lan nerede benim oyuncular, nerede geziyor ya?
Ya o kadar kötü pas veriyor ki. Aha Icardi. Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Şaka gibi oynuyorlar.
Hocam kart, kart, kart.
Ben de faul yapmışım. Durduğu yerde ya. Hadi Torre. Hadi tamam, ayağına değdi. Top çok seviyor seni abi. Bu ne ya?
Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva.
Kaydım oğlum. Yok aga ya. Gençler ne kay ya kayıyorum mayıyorum, hiçbir şey olduğu yok. Bitir hocam, ilk yarı bitir. Konuşma yapmam lazım öğrencilerimle.
A few moments later.
Merhaba, biz geldik.
Icardi! Allah seni var ya bin kere ya. Ya plase yapıyorsun Icardi. Bu kadar rezil vuramazsın. Tamam.
<chuckles> Dönemedim.
Bir toplanın. Bir toparlanın. Çok güzel geçtim Barış. Kandır oğlum. Ver ama artık pası.
Uy, uy.
Oraya değildi ki. Oraya değildi.
Kolle geliyor, kolle geliyor, kolle burada.
Şimdi Icardi pas mı verecek acaba? Pas verdi. O da verdi. Oraya değil. Tamam lan Ziyech. Hayır ya, oraya vermedim gençler pası.
Uy, Mert.
Yapma be oğlum ya. Yemin ediyorum var ya, bileğim ağrıdı şu an ya, savunacağım diye. Hadi çocuklar, Torreira.
Hı.
Barış. Bir şey yap Barış ya. Oho. Svensson. Bizimkiler oynamıyorlar. Ve Beşiktaş resmen şu anda dalga geçiyor. Şov yapıyor değerli futbol severler. Amartey ama Torreira bari senden bir şey gelsin. Şimdi Mertens. Mertens bir şey yap. Verdi pasını. Kim gidiyor? Kerem gidiyor. Yaptı pasını. Kim o?
Aha, lan ne oldu?
Mertens gidiyor.
Ne oldu?
Mertens. Tamam, bu bana yazar.
O ne ya?
Bu bana <laughs> yazar. Yanlış bastım. Tuşa yanlış bastım.
O neydi? Bak bunu mu yapmak istedim?
Svensson. Geldim, aldım onu. Aldım onu. Hadi oğlum. Aldım onu. Çok ama alabilir miyim artık? elli kere tuşa basıyorum ya. Güzel. Aa! Ya lan yazılmış senaryo oynuyoruz yine ya.
Tutkal var, tutkal.
Güzel Barış.
Tutkal var, tutkal.
Lan ney ney?
Ah ayağım, ayağıma vurdu.
Dakikalar altmış yedi, bir sıfır. Jelert. Osat yok. Of.
Lan.
Tık golü. Nice! Hakim Ziyech!
Ama atlamadı ki.
Taklacı güvercin net gol atıyor. Net offside yok.
Atlamadı ya.
Nice. Nice nice şu bir.
Biliyordum oraya atacağını.
Sevinme. Devam. Devam şu bir. Hadi çocuklar üç olacak. üç, üçün bir olacak bu maç. Jetson. Tamam bizim şeyi atlattık. Şeytanın bacağını kırdık. Hop. Ama işte şunu yapmayın çocuklar ya. Bir donup kalıyorsunuz. Ben onu anlam veremiyorum ona. Yani topu aldıktan sonra bir donup kalıyorsunuz ya. O ne o? Aha.
Uy. Bak iyi bakın şimdi top nasıl oluyor.
Gel.
Lan ben kolyeyle gidiyordum.
Ziyech'in oradan golleri var.
Kolyeyle gidiyordum.
Abi bir saatte attın şutu ya Ziyech ya. Hayır Mert!
Bravo sana.
Ahtapot musun? Örümcek misin Mert? O göğsüne alma işte onu.
<laughs> Muslera Mert olmuş resmen.
Dakikalar yetmiş dört. bir bir. bir bir atacağız, alacağız. Atacağız, alacağız. Nerede? Savunma nerede? Benim oyuncularım nerede? Kim gidiyor bu? Aha, tamam. Çok ver pası. Çok iyi. Kim o? Icardi'yi gördüm.
Ya yanlış yaptık ya.
Dikkatle izler misin? Icardi oradan gelişine yeşil vurur. Ama kalecinin üzerine vuran Icardi yapmış. E A Sports. Dakikalar yetmiş yedi.
Şunu oğlum, şunun peşine gidin lan, adamlara bak, gitmiyorlar bir de. Gidenmiş gibi geri dönüyorlar.
Hadi be!
Oy, o neydi lan?
Ama Icardi nerede rövaşata yapacak? Aha. Geri bas. Necip. Aldım onu. Çok iyi.
Joker elemanı Necip.
Bir geçse şunu al oğlum. Al bak onu basıyorum ya işte kalmıyor benim önümde ya. Resmen var ya yok. Aha.
Aha yapmayın, yapmayın, hata yapmayın.
Yine kalmıyor bak. Aa, koşuyor gibi yaptı, sana takıldı.
Hata yapmayın.
Dayı oğlum. Yine Mert.
Uzaklaştırın, uzaklaştırın.
sekseninci dakika. Dayı yine Mert. Haydi oğlum şunu yazın ya. Hayır. Yani bu gol olsun ama kaçıncı direğim yetti gari. İttir, itel oğlum onu. Çok iyisiniz oğlum.
Lan ne oluyor?
Baskı biraz. Biraz baskı. Al onu.
Hareketleri kesin. Bak ne kadar rahat ha, ne kadar rahat.
Ya Icardi yemin ediyorum.
Lan, aa top kaybettim.
Rahatlık ha. Al sana rahatlık.
Top kaybettim.
Aha hocam penaltı. Hocam attı gol. Lan hocam penaltı. Lan oğlum kaç kere.
Oo, lan adamın üstüne gitmedi. Aa Mertens adamı çekti geriye. Ya böyle bir şey yok ya. Kimdi o? Mertens değilmiş, Torreira'ymış.
Aşkın olayım. Mertens aşkın olayım diyor.
Affetmem hatayı.
Burada adamı çektiler ya. Ziyech nereye gitti ya?
Ya ya nice. Gençler gerçek maçın skoru, derbinin skoru ne olur? Ben tahminimi söylüyorum. Maçın normal süresi berabere bitecek. Uzatmalar da berabere bitecek. Penaltılarda Galatasaray alacak.
Bence. Aha.
iki sıfır Galatasaray alır.
Hocam Barış. Barış adamsın sen.
Ya arkadaş ne oluyor ya?
Barış'ın pasa bak. Oradan Kerem. Kandır Kerem. Çok iyisin Kerem. Verdim pası. Kim o? Atar oradan Torreira. Torreira. Ya yapma be.
Aha adamın böğrüne çarptı.
Dakikalar seksen sekiz. Allah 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 Allah. Semih. Aldım. Immobile. Gördüm onu. Gördüm onu. Svensson. Lan oğlum adam çekiyorum oraya.
Hani.
Abdü. Çok iyi.
Oy. Ay.
Oy! Ya koş ulan koş.
Ha.
Hocam! Ya!
Sevişinde. Ne?
Aa, faul yok!
Ne? Devam ettirdi.
Lan! Faul diye bıraktım. Hocam nasıl çalmazsın onu?
<laughs> Öyle.
Hocam bitir hocam, ayıp olacak. Bak koşmuyorsunuz çocuklar. Niye bu kadar yoruldunuz onu anlamıyorum ki. Bak çarpıp çarpıp dönüyorlar. Hocam bitirecek mi hocam? Kaç dakika uzattın? Beş işte bu bitiyor.
Ya aa, lan ben
Ya. iki bir gençler, gerçek maçın skoru ne olur yorumlara yazın. Aynı zamanda sevgili Zıtmır'ın kanalına da bir tane çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Süper bir like bekliyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.